Evet.
Beni de Gömre bak hele bak.
Oh yeah, En sevdiğim.
Aha.
Monaco kolay gelsin. Dur ben sana yardım edeyim.
Monaco, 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 Monaco.
Ana öldüm.
Monaco, Monaco, Monaco.
Oğlum bunlar niye
Seni
Abi.
bağırıyor ya?
Monaco seviyorum.
Monaco bizim kardeşimiz. Önünde diz çökeriz.
Monaco, Monaco.
Monaco, Monaco.
Monaco, Monaco.
Oğlum havalar iyice bozuldu, görüyorsunuz değil mi? Bir sabah oluyor, bir gece oluyor, bir sabah oluyor. Monaco gel bakayım yavrum sen, ben sana yardımcı olayım gel. Monaco gelsene oğlum.
Monaco.
Gelsene oğlum, gel gel. Gel lan peşime gel.
Kanako, Kanako, Monaco, Monaco.
Gel.
User joined your channel.
Monaco, Cici.
Aleykümselam.
Monaco abi artık
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz ya?
kafese girdi.
Dün, dün geceden beri kaç altı kere falan girdim T S'ye.
Arkasından ablası koşuyor.
Monaco artık kafese girdi. Monaco, Monaco, kafese.
Bir saniye. Monaco sen burada takıl. Bir dakika telefondayım gençler. Roleplay'de şu konuşuyorum.
Tamam.
Abinin telefonu
Admin, admin,
Efendim Özkan abi.
çaldı.
Monaco.
admin, admin varsa baksın bir adamın
Ne abi?
Monaco.
kafasına göre alıp götürüyor.
Hadi hadi hadi.
Hı hı. Honda Honda abi.
Abi abi. Hadi kafasına göre abi abi abi.
M S X.
Hadi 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 hadi.
Aynen abi.
Hadi abi abi abi.
Aynen M S X yüz yirmi beş. Tamam hadi kolay gelsin abi. Ne oluyor lan burada?
Abi Şirin babayı öldürdük.
Şirin Baba seni öldürdüler.
Şirin baba yardım.
Şirin Baba'yı öldürme.
Şirin baba buradan kaç.
Oğlum ne oluyor lan siz? Hayırdır?
Abi.
Haydut.
Bu arada geçenki Ragnar bu serverda biliyorsunuz değil mi?
Kanka bunlar beni
Ay.
Allah ne oluyor?
öldürmeye çalışıyor.
Şirin Baba vur, Şirin Baba vur, Şirin Baba vur, Şirin Baba vur, vur baba vur, baba vur, baba vur, baba vur.
Kanka üç kişi saldırıyor bana.
Aha oradalar.
Ragnar olabilir.
Gene mi amca var? Hani neredeler?
Hani neredeler?
Yat yat yat.
Oho! Şirin Baba
Abi abi indir bunları.
Siz ne yaptınız ya?
kaçı, Şirin Baba kaçı.
Şirin abi.
Neler yaptınız? Ben yok.
Aa Şirin Baba öldürecek.
Abi ölüyorum bak.
Evet, falan yapıyor.
Oley Şirin.
Abi baksa abi.
Gördüm zaten.
Ro Rolsüz sıkıyor lan ibneler.
Şirin baba kaçıyor, bana
Şirin Baba
Abi çabuk yardıma gel bana.
buluyor.
koşi, Şirin Baba, Şirin Baba kaçı.
Abi çok kötü bir şey oldu. Adamlar saldırıyor ya.
Şirin Baba ölecek. Babalara ölüm.
Harbi
Al işte.
Şirin Baba e,
öldürüyorlar beni ha. Hiçbir rol yok. Videodayım ama böyle olmaz yani.
İsmi ne?
Şirin Baba kaçıyor.
Haydut bilmem ne bir.
Kaç baba kaç kaç.
Şirin baba nereye kaçıyor?
Ha, haydutlar.
kafasını kopar.
Bir de onlar
Kafasını
Kaç baba kaç kaç.
var.
koparak Şirin Baba.
Oho.
Kafasını koparın.
Amcalar gene mi?
Haydut Taharya Maharya.
Hani neredeler? Aha oradalar.
Vur amca vur.
Yat yere yat yat. Oho.
Gene mi amcalar?
Abi çoluk çocukla uğraş. Aa, mızrak
Şirin baba kaçma ne olur.
Ne pis Şirin baba. Pis Şirin baba. Pis pis.
Burası Şirinköy.
Abi mızrak attı şerefsiz.
Welcome to cehennem.
Ta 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 ta.
Pratatatatatatat bütün o haydutları vurmadan yol vermez.
Bende bir tane şey adam buldum. O da benim gibi laktan şey laktan değil gerçi o server'da.
Vermalı, baba ben armalı.
Ben laktan önce saldıramıyorum.
Ceptekini yok bir yolunu bulmalı. Torbacı
Allah Allah Allah
Craft yapıyor.
veresiye.
Allah Allah.
O da öyle craft seviyormuş.
Şirin baba. Şirin baba
Aa Şirin baba öldü.
Sahilde ev yaptı.
ölecek. Şirin baba öldü.
İsterseniz gelin. Turnuvaya gireceksiniz mi siz?
Abi bir saniye.
Yat yere yat yat. O. Oho gene mi Şirin baba?
Baba Şirin
Hani nerede? Ana Şirin baba yattı.
Ananızın amına koyayım.
Şirin baba öldü gitti.
Helal olsun haydutlar, babalara ölüm.
Abi hemen.